Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile çekiyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Hayatlar nasıl? Ben bir P U B G Mobile'e gireyim dedim arkadaşlar. Hemen açtık. Şuraya mı atlasam buraya mı? Tokyo'ya mı buraya mı? Buraya atlayayım. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Atlayanlar var mı? Oha! Arkadaşlar buradan çıkışımız olmayacak. Yani şuraya bakılırsa. Arkadaşlar ben hemen bir iki silah alıp aşağı atlamayı düşünüyorum. Çünkü böyle atlarsak ölüme, ölüme atlarız. Şurada kasıyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar buradaki paraları aldık. Hayır ya. Aşağı git, aşağı git. Nereye atlattı? Oha. Arkadaşlar ta nereye geldik? Neyse arkadaşlar silah alacaktık da alamadık. Arkadaşlar bizim için daha iyi oldu. yirmi dört tane şey aldık. Para.
I need a weapon.
Şuralara gireyim. otuz beş yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bir tane M yirmi dört almak istiyorum. Bir de farmda, farmda otuz beş yaparız diye biliyorum.
Hemen girelim arkadaşlar buraya. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın nasıl geçti. Herkesin bayram mübarek olsun. Bugün bayram günü. Bayram. Büyüklerimizin ellerinden öpeyim arkadaşlar. Şimdi yirmi altı tane şeyimiz var. Para. Bunu otuz beş yapmamız lazım. yirmi sekiz oldu. Buradan para çıkar mı? Yok. Ayak sesi duydum gibi oldum da arkadaşlar. Şu hola kullanmayı sevmiyorum. Ben bu M dört'e. Yok, bir giremedik camdan. Arkadaşlar o kadar emeğimizle video çekiyoruz. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Gene hola çıktı. Yo, bu cam neymiş arkadaş? Aha para. Yine para. Kalkan. Kaç liramız oldu arkadaşlar? otuz iki. Son üç tane.
Bir de arkadaşlar altı x falan bulsak ya da sekiz x. Ha, daha şey yapak dört x. Aha altı x çıktı vallahi. Arkadaşlar ne oldu da altı x ise altı x çıktı. Bir de evden M yirmi dört ya da keskin nişancı dipçi falan çıksa mükemmel olur. Hol aldım yanlışlıkla. Aç şunu. Şuna takayım şunu. M dört altı x taktık. Şimdi yakına adam gelecek. Dürbün açacağız, hoppa. Arkadaşlar holayı yollaya. Şimdi bize para lazım. Para verin bize. Para. Buraya girdik herhalde. Aynen buraya girmişiz. Şuraya baktık diye biliyorum. Bakmışız. Kaç liramız var? otuz dört son bir T L. bir T L oldu şimdi. Bir para. Dükkan jetonu diye geçiyormuş. Bir jeton. Şu kulübeden çıkar mı arkadaşlar? Hissediyorum tam şurasında.
Marked a location.
Tam kulübede jeton var. Para var. Hissediyorum.
Marked a location.
Bu kulübede jeton var. Para.
Marked a location.
Arkadaşlar P U B G'yi oynayanlar I D'imle istek katabilir. Alsa para. Ne paraymış be. Şu paralara bak. Arkadaşlar zengin olduk.
Bu kadar A K'yi ne yapacaksam? Ay, A K demişim.
Marked a location.
yedi altmış iki. M yirmi dört alsak sık sık bitmez. Bir de şurada adam pusuyormuş içeride. Geliyormuş, beni öldürüyormuş. Arkadaşlar bu para çıkmayacak. Şuraya çıkılıyor mu? Aynen. Belki buradan çıkar. Tam şu üstten.
Marked a location. Watch out! Watch out!
Hemen gidelim arkadaşlar. M yirmi dördü almak istiyorum. Şimdi buraya çıkıp bir adam beni öldürse. Haklı. Böyle çıkılır mı buraya? Lan! Çıkılmazmış arkadaşlar. Yavaş yavaş. Arkadaşlar şuradaki boşluğa düştük ya. Allah'ın botu gelir beni de bulur. Nerede onlar da şuradan düşmüş. Arkadaşlar o kadar çıktık da burada bir tane bir şey bile yok. Boşuna çıktık. Aşağı atla. Şu bot da para çıksın. Bana para ver.
Marked a location.
Arkadaşlar kafayı taktım. Almam lazım.
M yirmi dördü almam lazım buradan. Alan geliyor mu? Alana daha var. Gelmiyor yani. Lan gitme. Bize bir T L kıyak yap. Bir param yok. Bir bir. Bir para yok diye bana vermiyor. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Başka My Little var. My My Little mı neyse. Ben okuyamıyorum. Millet. Buraya gidelim. Mighty Poverty. Mighty. Mighty. Aynen. Buraya gidelim. Burada da yoksa yokmuş yani. Arkadaşlar şurada adam falan çıksa, birkaç kilimiz olsa çok güzel olur da. İşte çıkmıyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar şu binalardan illaki çıkıyor.
Marked a location.
Bakın. Şunun ikinci katında para var.
Marked a location.
Paranın kokusunu bile aldık. Jetonla ben para demeyi daha çok seviyorum. Araba geçiyor. Lan buradaymış. Sen ne yapıyorsun orada? Lan. Arkadaşlar bunda para vardır. Bir de beş elli altı bitiyor arkadaşlar. Ona da çok lazım.
Aa, bunda Mosin silahı var. El bombasını alak. Çantada yer yok. Şunu alak da kostümünü. Bunu at. İkinciye gerek yok. Ya gelen geçen botlar beni mi buluyor? Silah üstüne deneme yapıyorum. Git öyle. Arkadaşlar bilerek vurmuyorum yoksa açarım dürbünü. Bum diye vururuz. Bir de bunda para çıkıyormuş. Arkadaşlar botlarda bu şeyler çıkıyor mu? Neyse adı. Bunun adı ne? Para diyorum da ben. Ondan. Jeton. Şimdi şu sarkıları at. Mermileri al. Şu dört x at. Mermiyi al. dört x'i geri alabiliyor mu? Bak şundan bir tane bırakınca oluyor mu? Çünkü daha yeni bıraktık. Aldık. Bir tane de boş ver. Arkadaşlar biz M yirmi dört istiyoruz. Mosin silahı istemiyoruz. Şurada motor var, giderken alırız. Mesela M yirmi dört bu adam canı biraz az ya. Bir vurdum mu bayıltabilir. Ama bu tek de direkt bayıltamaz. M yirmi dört daha çok vuruyor. Aha para. beş lira. Para buldum. Şimdi arkadaşlar M yirmi dört. dört liraya da şundan falan alamıyorsun.
Hayır, yanlış aldık. Sen dört x'e niye aldın? Nerede dört x zaten vardı. altı x al. iki x bir şey olmaz. Aha yine para. Al bakalım. Tamam. İşimiz bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim. Bir iki adam çıksın önümüzde. Bot. Gerçek adam çıkarsa kesin ölürüz. Arkadaşlar zaten o kadar iyi oynayamıyorum. Bazı kesin o izleyenler de diyordur bot falan diyordur. Bu alınmış drop mu? Aynen alınmış. Birisi M G üç alıp geri bırakmış. Şurada bir tane adam mı var? Çalılıkmış. Arkadaşlar daha yine beş liraya aldığımız şey paraya gene önümüzde çıktı. M G üçü alsam mı ki? Arkadaşlar silah sesler geliyor da neden geldiğini bilmiyorum. Bot geldi. Ulan bot. Nereden sıkıyor? Ben sıkmamışım şu tarayı. La şimdi gördüm.
Arkadaşlar şimdi falan kilimi çalarlar. Hemen arabaya binek arkadaşlar, gidelim. Dur bir dakika. Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Tekeri patlattım arkadaşlar. Giderken rahat rahat gidelim. Ha, araba. En iyisi araba. Hemen gidelim arkadaşlar. Şurada duruyorum, adamlar sıkıyor. Orada. Hayır, bir tane adam sıkıyor. Nereden sıkıyor? Aha, gördüm. üç yüz elli beş tarafından. Arkadaşlar canım gittiğini biliyorum. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar açığa çıktım ya. Öldürdüler. O kadar geldim geldim. Öldüm. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.